Aziz ve muhterem Müslümanlar, Yüce Allah'ımızın izniyle Gâlallah, Gâle Resulullah ile ifadesini bulan kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın hadisi şeriflerinden müzakere yapmaya çalışacağız. Yüce Allah hüsnü ifade, ahseni istifade sizlere de bizlere de nasip eylesin inşallah. Tabi camimizin şu anda cemaatin sayısı çok değil ama günümüz dünyasında teknoloji görüntüyü ve sesi çok uzak mesafelere de ulaştırıyor. Uzaklardan dinleyen, izleyenler kardeşlerimize de sizlere de Yüce Allah'ım dünya ve ahiretin iyilik ve güzelliğini, saadetini, mutluluğunu lütfetsin inşallah. Dinlediğimiz, öğrendiğimiz her ilim, her bilgi bizleri karanlıktan çıkartıp, zulümattan çıkartıp nura, aydınlığa, hidayete kavuştursun. Dünyevi ve uhrevi terakkiyatımıza, yükselmemize vesile olsun inşallah. Şimdi gündemde ne var, ne konuşur bu hoca efendi, neler anlatmalı? Diyanet İşleri Başkanlığımızın tavsiyesi, Müftü Efendilerimizin tavsiyesi şudur ki, çok da yerinde ve güzel bir tavsiye. Cuma günleri İslam aleminde, ülkemizde hutbeler okunur. Bu hutbenin bir konusu vardır. Müslümanları ilgilendiren, İslam alemini ilgilendiren çok önemli meseleler konu edinir ve bizlere nasihatta bulunuluyor. İşte Cuma günleri hatiplerimizin, imamlarımızın, hoca efendilerimizin hutbelerde anlattığı konuları bir defa söyleyip geçmek değil de hutbe konusunu bir hafta boyunca vaizlerimiz, hocalarımız cemaatimize nakletsin, tekrar tekrar konuşulsun denmektedir. Gayet yerindedir. Biz de bu münasebetle bu haftaki hutbelerimizin konusu kul hakkı meselesi olduğu için bu çerçevede birkaç kelam edeceğiz. Şöyle düşünmeyin sakın cemaat-i müslimin, ya daha dün dinledik, aynı şeyleri mi dinleyeceğiz? Mesele öyle değil. Bir mevzuyu bir kere dinlemekle keşke bizim beyinlerimize o kazınsa keşke. Olmuyor. Et-tekraru ahsen velev kâne 180 demiştir.